9. Sınıf Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 119 cevapları, İnda önce sorular yazıldı, daha sonra cevaplar verildi. Anadolu İmam Hatip Lisesi Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 119 Cevabı 8. Resulullah'ın, sav, küçük şirk diye nitelediği kötü huy aşağıdakilerden hangisidir? A. Kibir. B. Gıybet. C. Öfke. D. Riya. E. Nemime. Cevap A. 9. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Ayeti hangi surede yer almaktadır? A. İhlas. B. Ayetel Kürsi. C. Nas. D. Felak. E. Fatiha. Cevap D. 10. Aşağıdakilerden hangisi israfın sebeplerinden biri değildir? A. Sefahat. B. Bencillik. C. Riya. D. Tembellik. E. Tasadduk etmek. Cevap E. Aşağıda verilen bilgilerden doğru olanların yanlarına doğru, yanlış olanların yanlarına ise C yanlış yazınız. Cevap 11. Yanlış, Allah, C, C, içki gibi kötü alışkanlığı birdenbire yasaklamıştır. 12. Doğru, rüşvet almak da bir tür hırsızlıktır. 13. Yanlış, suizan bir insan hakkında iyi düşünceye sahip olmaktır. 14. Doğru, Peygamberimizin S. A. V. hadisinde bahsettiği 7 günahtan biri de zina iftirasında bulunmaktır. 15. Doğru, kadirşinaslık aynı zamanda vefalı olmak demektir. 16. Yanlış, kanaat sadece yoksullara ve fakirlere mahsus bir haslettir. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle doldurunuz. Cimrilik, iffet, öfke, adalet, haset, sabır, merhamet, cömertlik, tevazi, hırsızlık, rahmeti, suizan. Cevap 17. Suizan, bir kimse hakkında doğru bilgiye dayanmaksızın yapılan olumsuz görüşlere denir. 28. Adalet bir şeyi yerli yerine koymak, her hakkı hak sahibine vermek demektir. 19. İki özellik vardır ki bir müminde asla bulunmazlar, cimrilik ve kötü ahlak. Tirmizi 1, 41. 20. Tevazu alçak gönüllü olmak, büyüklenmemek, aşırı gitmemek, kişinin haddini bilmesi demektir. 21. Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Araf Suresi 156. Ayet. 9. Sınıf Anadolu İmam Hatip Lisesi Temel Dini Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 119 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.